Merhabalar. Bugün sizlere arkadaşımın evinde aşure yaptı arkadaşım. Bizleri de davet etti. Biz yedik. Misafirlerimiz gitti. Size de evinden hem evini çekeyim hem de size merhaba diyelim istedim. Aşurelerimizden son kalan tabaklar. Rukiye'cim son kalan tabaklar mı?
Evet.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuştu.
Teşekkür ederim.
Burası arkadaşımın salonu. Şöyle aydınlatma kullanmış. Evet. Şöyle konsolu. Bu Rukiye'cim bu senin çeyizinden değil mi bu takımın?
Hem benim çeyizimden hem annemin ve anneannemin çeyizinden kalanlar.
Ha. İçindeki porselenler mi?
Evet. Mesela bunlar hep anneannemin çeyizinden kalanlar.
Ya. Şunlar.
Evet.
Ama çok güzeller. Zaten çok belli eski iş oldukları. Şunlar.
Onlar yani yeni benim.
Onlar senin.
Bu mesela anneannemden kalan gene.
Ay bu antika ya. Şahane duruyor. Evet.
Aşağıdaki papatyalar annemden kalan.
Ha, bunlar ne diyorlardı bu porselene? Hatırlıyor musun?
Bilmiyorum.
Arka pol öyle bir şey sanırım. Aa, buradaki kahve takımı kimden kalan? <laughs> Söyle bakalım.
Onlar bana Mardin'den geldi.
Mardin'den. Ay çok güzeller. Gerçekten de gümüşe ağırlık veriyorsun. Seviyorsun gümüşte sunum yapmayı. Az önceki takımların da çok güzeldi. Bize kahve sundun Rukiye'ciğim. Onlar da yine evet balım.
Afiyet olsun.
Böyle bir türlü kullanmış kabartmalı. Kırık, kırık beyaz sanırım, değil mi?
Kırık beyaz, evet.
Böyle salonun orasına, köşesine bir çiçek konmuş. Böyle taş duvardan bir bölmesi ve salonun diğer kalan kısmı var. Yine aydınlatma aynı. Şurada bir televizyonu var. İki tane kükreyen aslanı var. <laughs> Evet. Salon böyle. Evet, girişten sonra hemen salon. Böyle dönüyoruz. Sol yapıyoruz. Mutfak. Hemen sağımızda banyo var. Banyosu da şöyle hafiften gösterebilirim. Gayet güzel bir banyo. Özel alanlara girmiyorum Rukiye'ciğim. İyi yapıyorum değil mi?
Tabii ki de.
Yani nedir böyle her yeri her yeri gerek yok. Şöyle güzel bir mutfak. Mor değil mi?
Bilmiyorum. Biliyordum ya.
Mürdüm. Yani mor da diyebiliyoruz bence. Evet. Böyle bir mutfağı, bunu sen çok beğenmiştin. Ben bir hatırlıyorum. Kaç yıllık bu ev Rukiye?
6. yıl.
6. yılı Rukiye'nin. Böyle beyaz dolapları mürdümle kombinlenmiş.
Şöyle orkideleri var tezgahında. Halısı mürdüm koymuş. Burası da böyle bir balkonu var.
Sigara odası yaptık orayı.
Sigara odası yaptı burayı. Şöyle taş döşedi. Annemiz burada. O yüzden çok şey yapmayacağım. Bu koltuk köşe böyle dönüyor. Altta da bir kahverengi tonunda halısı var. Piskosuyla tamamlanmış. Burası da sıcak bir sigara odası. Hanımefendi sigara kullandığından dolayı kendine güzel bir köşe yapmış balkonunda. Kapattın değil mi bu camla Rukiye'ciğim?
Evet, evet.
Çok güzel. Biz bu köşeyi çok seviyoruz. Biliyorsun değil mi Rukiye?
Evet, benim için de çok özel burası.
<laughs> Biz burada çok sabahladık. Hatırlarsın.
Aynen öyle.
Çok sabahladık.
Feridem falan.
<laughs> Bütün arkadaşlarımız hep birlikte bu köşeleri doldurup sabahladıklarımız çok olmuştur bu balkonda. Yani Rukiye'mizin evinde biz de ortak alan olarak kullandığımız evlerden birisi. Can bağı dediğimiz kısımdayız. Kan bağları başka, can bağları başka. Bu da can bağlarından birisi. Evet, böyle üst kata çıkalım. Burasını da gene kahverengi taşla ördürmüş Rukiye'cik. Merdivenler yine mürdüm.
Ceviz kaplama.
Ceviz kaplama mı?
Aha, ceviz mürdüm, ceviz kaplama.
Ha, evet. Böyle hemen
Burada bir banyo.
banyosu var. O çocuk odası sanırım. Çocukların odasına girelim mi? Rahatsız etmeyelim mi? Ne dersin?
Yani dağınık değilse bilmiyorum, burası olabilir.
Olsun. Burası Emirhan'ın odası. <laughs> Şöyle bakıyorum, gayet güzel. Aa, gayet güzel. Emirhan gayet tertipli bir çocuk. Beni de şaşırttı şimdi. Şöyle. Burası Emirhan'ın odası. Burada da yine sol tarafımızda bir oda var. Böyle. Üst katta. Kızımızın, oğlumuzun bir de misafir odası var. Burası da terası. Terası da şu anda ustalar yok ama tamir aşamasında tadilat var terasta. Bakacağız birlikte neler yapılmış. Şimdiki halini, sonraki halini çekeceğiz buranın da. Evet. Böyle ustalar şu anda bu mekanda çalışıyorlardı. Mesaileri bitti gitti. Buraya tezgah yapılıyor sanırım.
Evet, mutfak dolapları yapılacak.
Ha, buraya dolap yapılacakmış. Aslında taşı güzel seçmişsin, güzel renk olarak.
Evet.
Şu anda ışıktan buralar her tarafı örülecek.
Duvarlar falan fayans olacak.
Böyle ustalarımız çalışıyorlardı. Mesaileri bitti. Gittiler. Biz de terası önceki hali sonraki hali diye paylaşabiliriz.
Paylaşırım. Bir de üst kat yaptık.
Bir de terasın üstünde bir teras daha var. Bu da çok ilginç. Şimdi hemen şöyle çıkayım.
Burayı ardiye gibi düşündük. Kapı falan yapılacak.
Buraya bir kapı yapılacakmış. Ama bence buraya hiçbir şey yaptırma, burada oturun diye düşünüyorum. Taşır mı?
Tabii ki de.
Aa, buraya fayans döşenmiş.
Önce şey döktürdük buraya. Ne denir?
Beton mu?
Beton döktürdük.
Hı.
Üstüne de fayanslı döşedik.
Aa, terasın üstünde bir teras daha var. Aslında burası bence oturma alanı.
Buraya şey olacak işte, ışıklandırmalar yapılıp işte armut koltuklar gelecek. Ya da köşe düşünüyoruz.
Ha.
Şark köşesi gibi bir şey yapacağız.
Ay çok güzel.
Bittikten sonra çekersin Ayşe ablacığım. Bu şimdi yapım aşaması.
Aynen aynen. Şu anda yapılma aşamasında ama bence burası her şeyden çok daha güzel.
Ve akşam 9'dan sonra oturulmuyor. O kadar serin.
Esiyor değil mi?
Çok serin.
Burası şöyle her tarafı dört alanda açık. Terasın üstünde bir teras kat daha çıkılmış. Bence çok güzel olmuş. Şöyle. Evet. Bittiği zaman da tekrardan size bitmiş halini gösteririz. Şu anda yarım olan terastan size hoşça kalın diyorum.